İnanamıyorum, topun başında Burak var ilk kez. Atabilir miyiz arkadaşlar? Burak Şener. Burak Şener. Burak Şener! Dakika seksen beş. Frikikten taktık. İstediğimiz gol geldi. Sol ayağımıza aldık topu. Burak Şener kayarak müdahaleye rağmen Burak vurdu. Burak direkten döndü. Boş kale. Fekir. iki sıfır oldu. Burak Şener'in muazzam şutu direkte patladı ve dönen topta santraforumuz Fekir ikinci golünü attı. Burak Şener, Burak Şener Fekir'e aldı at diyoruz. Burak izleyin. Burak Şener! Burak Şener muhteşem gol. sekiz nokta sekiz. Belki pas versem daha net bir gol pozisyonu olacaktı. Ama Burak, Burak klasını konuşturuyor Burak. Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te FIFA on yedi Burak Şener kariyerimizin tam tamına ellinci bölümüyle sizlerle beraberim. Koca kırk dokuz bölümü geride bırakmışız arkadaşlar ve ellinci bölüme sizlerle beraber giriş yapıyoruz. Neler yaşadık, ne zorluklar çektik, ne güzel günler gördük, ne goller, ne asistler yaptık. Umarım bu sezonun sonunda bugüne kadar yaptığımız her şeyin karşılığını alır ve Arsenal'i şampiyon yapmış bir şekilde FIFA on yedideki Burak Şener kariyerimize veda ederiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde çok güzel bir beğeni rakamı almıştım. Ben söyledim diye mi beğendiniz yoksa gerçekten Burak iyi oynadı mı diye beğendiniz? Bunu bilmiyorum ama bunu her bölümde yaparsanız Burak her maça iki kat, üç kat daha fazla motive olmuş bir şekilde çıkacaktır. Bu bölümde ilk maçımızı Middlesbrough'a karşı yapacağız. Daha sonra Tottenham'a karşı oynayacağız arkadaşlar. Cumartesi günü Tottenham'ı kendi evimizde konuk edeceğiz. Yanlış görmediysem Tottenham'da Chelsea ile beraber liderliği, zirveyi paylaşan takımlardan biri, hatta ligin lideri. İlk maçımız Middlesbrough on ikinci sırada. on ikinci sırada yirmi iki puanları var ve biz de liderden dört puan geride olarak bu maça başlıyoruz. Haydi Burak Şener, bir önceki bölümde gösterdiğim performansı bu bölümde de göstermeni diliyoruz. Hiçbir şeyi değiştirmiyorum. Formalar oyunun bize verdiği orijinal formalar olacak. Önümüzde yine Gabbiadini var. Yani şu gerçekten hocada biraz beyin olsaydı son maçta iki gol atan Fekir'i santrafordan çıkarmazdı. Bana katılanlar fazladır, eminim fazladır. Çok bulutlu bir hava. Çok bulutlu bir hava. Saat on beş ve altı dakika maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım Burak Şener, göster kendini. Premier Lig'de bir gündüz maçı Arsenal Middlesbrough karşılaşmasına hoş geldiniz. Hedefimiz şampiyonluk ve bu yolda çok önemli maçlardan birine daha çıkıyoruz. Bir önceki bölümde Burak'ın frikik golü, dakika seksen beşte gelen frikik golü ve bugüne kadar ilk kez bir duran topun başına geçtik. Bu bizim için harika bir duyguydu. Umarım bundan sonra da topun başına, frikiğin başına biz geçeriz. Maça başlayacağız ve rakibin oyuncusu görüntüde. Maça Arsenal başlıyor. Haydi başarılar çocuklar. Başarılar Burak Şener. üç puanla Lidere karşı sahada olalım haftaya. Haydi, haydi gösterin kendinizi. Elneny. Geliyoruz, bu pozisyonu kesmeyelim. Coquelin, Elneny. Çok güzel bir atmosfer var aslında. Burak Şener sağdan bindiren bir oyuncumuz var. Verdik o tarafa Walcott. Burak topu istedi. Burak Şener'e o top gelmedi. Gelse bir şut pozisyonu yaratacaktık kendimize. Coquelin top Burak'ın ayağında. Gözüm radarda. Sağ tarafta iki, iki, iki tane oyuncumuz boşta. Renkler bugün biraz daha canlı geldi gözüme. Gabbiadini. Gabbiadini neler yapacak? Gabbiadini yap ortayı. Gibson. Walcott'ta kaldı. Walcott gönder ortayı. Burak. Burak kafayı vurdu Burak. Cardinale de kaldı. Çok zayıf bir kafa vuruşu. Ama olsun, o topa vurmamız bize bile bize heyecanlandırıyor diyebilirim. Bize heyecan katıyor. Asano. Asano soldan geldi. Asano Burak Şener'e doğru. Haydi oğlum. Harika paslaşmalar. Burak topu bıraktı. Burak, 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 Burak Şener kaleciyle karşı karşıya kaçırdı Burak Şener. Müthiş başladık. Pres yaptık. O topu kaptık. Burak Şener. Ah Burak oğlum. Bomboş kale. Atsak harika bir başlangıç olacaktı bizim için. Umarım bu pozisyon bizi daha da hırslandırır. Cardinale kurtarışının sevincini böyle yaşadı. Kondisyonumuz da bugün biraz az diyebilirim. Orta geldi. Penaltı noktasını geçti. Kaleci uzaklaştırdı. Atağımız devam edecek. Oo, bu nasıl bir top? Ben istemedim. Çok sert bir top. Maç bayağı hareketli başladı. Middlesbrough karşısında Arsenal şu ana kadar tek kale oynuyor. Elneny. Top ayağımızda, gözüm radarda. Pası verdim sol tarafa Asano. Asano çekin ortaya topu. Monreal Burak'a attı. Harika bir top. Gabbiadini boş. Gabbiadini arka direğe ortayı yaptık. Kim indirdi? Walcott çekti topu. Yap ortayı. Burak. Ah gelmedi. Gabbiadini vur. Olamaz arkadaşlar, o top Burak'a gelseydi bu sefer kafayla yazacaktım bu golü. Olmadı, dakikalar on yedi, bir pozisyon daha geride bıraktık. Top bizde, baskıyı hissettirdik. Geliyoruz çocuklar. Elneny'ye doğru verdim topu, biraz hızlı. Biraz hızlı pres yapacağız. Kötü pas, altı nokta sekiz. Biz bu maçı kazanırız arkadaşlar. Eğer bu tempoyu bozmazsak bu maçı kazanacağız. Sadece benim daha sakin olmam lazım. Çünkü zaten kondisyonumuz bayağı kötü başladık. Bellerin kendi evinde Middlesbrough biraz şaşırmış durumda. Sol tarafa Burak Şener, Monreal tekrar Burak'a. Burak'tan Elneny'ye. Orta sahada kısa paslarla oyunu kurmaya çalışıyoruz. Coquelin önümüze attı. Sağ taraftan bindiren bir oyuncu var. Attık Walcott'a doğru. Walcott, Walcott yap Burak'a. Burak Şener'e. Kötü bir orta arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir orta. Hızlı gitti. Bomboşum, o top bana gelse gol olacaktı. Maalesef ve maalesef. Ataklar bitmek bilmiyor. Burak top ayağında, aradan attım Gabbiadini. Gabbiadini bekle. At sağ tarafa. Bu sefer gol geliyor. Burak Şener sağ ayağıyla vurdu. Cardinale bir korner daha. Güzel şut. Burak Şener'le ataklarımız sıklaşarak devam ediyor. Çok sert vurdum ama yine kalecinin kapattığı yere vurdu. Diğer tarafa vurmuştum aslında. Burak sağ tarafa Walcott'a, çok güzel bir yere. Walcott bekle. Gabbiadini. Gabbiadini oğlum geldim Gabbiadini. Burak Şener'e doğru. Burak neler yapacaksın merakla bekliyorum. Ortada boşluk var. Ortaya attım topu. Walcott'ta çok güzel pozisyon. Walcott vurdu. Yine Cardinale kurtardı. Bu maçta herhalde kurtardığı sekizinci top oldu bu.
Çok iyi oynadılar. Walcott vurdu. Bir korner daha kazanıyoruz. Bu sefer yaklaşmak istiyorum ama yaklaşamadım, engellediler Burak'ı. yedi nokta bir ile içerideyiz. Geriye geriye. Aman Allah'ım, bir korner daha. Bu sefer gelebilirsem yaklaşıyorum. Evet, yaklaştım. Havadan orta geldi. İndir bana doğru. İndir Gabbiadini. O top orada Gabbiadini'nin ayağına çarptı ve kalecinin üstüne gitti. Son on dakika artık ilk yarıda. Hadi maç bitecek. İlk yarı bitecek artık. Çok güzel oynadık. Harika. Burak sola çekti.
The referee has indicated there will be a minimum two minutes.
Burak Şener. Burak Şener top ayağında kaldı. Verdik pası. Harika pas. Gabbiadini. Gabbiadini uzun pas. Art.
Arsenal goal.
Evet, hakem Burak'ın yanına gidiyor ve sarı kart. Ya böyle bir şey olamaz ya. Maçtaki ilk faulüm. Oğlum beni mi bekliyorsunuz? Yani bir yanlış hamle yapayım da sarı kart vereyim diye mi bekliyorsunuz? Hakemin gözü önünde, neyse bir sarı kart gördük.
Substitution for Middlesbrough coming off the pitch.
Burak, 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 aman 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 sakin. Çaka at önüme, çok güzel yere. Yürü Gabbi. Yürü oğlum, aradan müthiş bir top. Gabbiadini, kaleci çıktı. Kaleci o topa daha yakın. Kötü paslaşma ama iyi düşünce de bari bana. Hadi oğlum bekle. Kore'ye at önüme. Attın mı? Al bunu. Yaz bunu oğlum. Yaz bunu. İşte bu kadar be. Asano Burak Şener'in ikinci asisti ve bitti bu maç. Middlesbrough karşısında son dakikalarda iki sıfır öne geçiyoruz. Burak Şener geriye döndü. Asano'nun önüne vurdu Asano. Çok sert bir şut ve artık bu maçta üç puanı aldık diyebiliriz. Tebrikler çocuklar. Tebrikler Arsenal bu zor maçta. Maç öncesi zordu. Maçın gidişatı hiç zor değildi ama bu zor maçta, önemli maçta üç puanı alarak liderle aramızdaki puan farkını kapatacağız. otuz dokuz numaralı Asano da Premier Lig'deki ilk golünü atmış. Artık ben de bir değişiklik isteyebilirim ya. Dakika seksen oldu. Bakalım. Hmm, herhalde oyuncu değişiklikleri de doldu. Dikkat etmem lazım. Fazla yorgunluk sakatlık getirebilir. dokuz nokta iki oynuyoruz. iki asistimiz var. Burak Şener çıkışa geçti. Haydi çocuklar be. Haydi şampiyon olalım. Dakikalar seksen üç oldu. Artık üçüncü golü de bulabiliriz. Son maçta üç sıfır kazanmıştık. Burak derken topu kontrol etti. Aradan attım yine Kore'ye. Kore'ye. Burak Şener'e. Burak Şener. Burak Şener çekti sağına doğru. Burak Şener. Penaltı. Niye sol ayak Burak? Sen mal mısın Burak ya? Bak sana mal demek istemiyorum ama sağ ayağını almışım. Plase çekeceğim. Ne solu ya? Sen fantezi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Bu pozisyonda neler gelişecek derken top Muslera'ya geldi ve maçın artık son düdüğünü bekliyoruz. Eğer bir pozisyon daha bulabilirsek derken Arsenal Middlesbrough'u kendi evinde iki sıfır yenmeyi başarıyor. Tebrikler çocuklar. Pardon, deplasmanda. Düzeltiyorum.
Evet, deplasmanda bir anda karıştırdım ama iki asistle bu maçı bitirdik. dokuz nokta bir, iki gol pası, yüzde yüz şut, dört kere kaleye şut çekmişim. Hepsi kaleye bulmuş ama bir gol bile bulamadık. Arkadaşlar çok güzel bir üç puan aldık. Oyuncu reytinglerinde maçın oyuncusu Raptor, yani Burak Şener, sarı kartla bitirmemize rağmen bu maçta dokuz nokta bir oynayarak maçın oyuncusu seçiliyoruz. Tebrikler çocuklar. Puan durumuna bakmadan önce ayın oyuncusu ve haftanın en iyi oyuncuları açıklanmış. Bu ayki ayın oyuncusu Stoke City'den Arnautovic. Haftanın en iyi oyuncularında da Arsenal'den Manolo Gabbiadini ve Raptor Burak Şener var. Tebrikler Burak. Bunu hak ediyorsun. Bak gerçekten hak ediyorsun. Son zamanlarda gösterdiğin performans, son beş maçın dördünde ya da üçünde maçın adamı oldun. Bunu hak ediyorsun derken artık liderle aramızda hala dört puan fark var. Ama Tottenham'la aramızdaki puan farkını ikiye indirdik. Eğer bu hafta bu maçta Tottenham'ı yenmeyi başarırsak üstlerine çıkacağız. Belki de ikinci olacağız. Bizim için çok önemli bir maç. Zamanı ileri alıp Tottenham maçına da giriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tottenham'a karşı mücadele edeceğiz. Bizim için sezonun en kritik maçlarından biri. Kendi evimizde oynuyoruz. Taraftarımızın önünde bu maça çıkacağız. altı dakika. Saat beşte ve yağmurlu bir hava. Saat üçte ve yağmurlu bir havada oynanacak. Bir gündüz maçı olacak. Haydi çocuklar, bu maçta da üç puanı alıp bu bölümü harika bir şekilde kapatalım. İngiltere Premier Ligi'nde Arsenal Tottenham karşılaşmasına hoş geldiniz. Yağmurlu bir havada oynanacak bu maç. Arsenal kendi taraftarı önünde bir şampiyonluk mücadelesine çıkıyor. Tottenham önümüzde ikinci sırada. Premier Lig'in ikincisi Chelsea berabere kalmış. Bu bizim için avantaj olabilir. Avantaj. Bu bizim için harika bir avantaj. Maçı kazanırsak Tottenham'ın üstüne çıkacağız ve belki de bu bölümü Premier Lig'in ikincisi olarak bitireceğiz. Maç başladı. Artık bu maça konsantre olmanın vakti geldi diyebiliriz. Haydi başarılar Arsenal. Başarılar Burak Şener. Dyer presimiz var. Fekir topu kaptı. Fekir oynuyormuş. Bu arada Burak'a geldi top. Aldım Burak. Burak. Ah, o oyuncu beni engellemese gol, gol bulacaktık. Belki de kalecide karşı karşıya kalacaktık. Ne oldu öyle? Gabbiadini golü attı diye cezalandırıldı Arsene Wenger tarafından, değil mi? Bence öyle oldu. Golü atan cezalandırılıyor. Oblak. Kalede de Oblak var. Muslera da herhalde gol yemediği için cezalandırıldı. Bir bu takımda cezalandırılmayan Burak Şener var. Lamela. Hadi bakalım Eriksen topu kaptık. Burak Şener. Ah, veremedim sol tarafa doğru. Pres sonuç getirdi. Gibbs. Yürü oğlum, yürü. Havadan topu attım. Çok güzel bir top geliyoruz. Campbell müthiş indirdi. Campbell ceza sahasına doğru iniyorum. Campbell yap ortayı. Burak Şener'e doğru gelmedi o top. Defans sağ tarafa doğru. Basın, pres yapın. Kapatın çocuklar, kapatın. Taca gidecek o top derken iyi yere döndü Lamela. Dyer. Tottenham'da da değişik değişik oyuncular var derken topu kaptık. Burak Şener baktı kaleye. Burak Şener uzaklardan. Loris, kimsenin tahmin etmediği bir şut çekmek istedim.
Ah güzel de gitti aslında. Şöyle doksana gitse var ya, ne coşardım ne coşardım. Alexander kariyerinde buna benzer birkaç pozisyonumuz vardı. Kameraların bile takip edemediği. Onu istedim, onu arzuladım ama olmadı. Bu sadece kaleciyi korkutmak gibi bir şey. Hadi bakalım. Burak Şener çekti topu. Harika hareketler. Çevikliğimiz arttı. Pası verdik. Koklen geliyoruz oğlum. Sol tarafa Fekir. At sol tarafa. Müthiş yere. Yap ortayı sen de. Koklen. Burak'a geldi. Burak sol ayağıyla vuramadı. Dönen topta da vuramadık ve bir pozisyonu daha geride bıraktık böylece. Atak devam eder mi? Etmeyecek. Top bizde kaldı. Bellerin. Bellerin. At oğlum önüme. Oğlum süper top. Elneni. Elneni orta. Kimseye. Kimseye. Karşılıklı pas hataları. Son topu kaptırdı. Çok, çok önemli bir top. Burak Şener. Oo, çok sert. Faul ver. Bırak avantajı filan bırak. Sarı kart bekliyoruz. Ağzımızı burnumuzu kırdılar. Koklen. Koklen, Koklen dön. Zor toplar bunlar. Hadi at. Sen de bindir. Gözüm sağ tarafta. Radara bakıyorum ama o tarafı bile kapatmışlar maşallah. Elneni. Elneni dönmen lazım bu tarafa artık. Gibbs. Harika. Müthiş oynadık. Burak Şener sol ayağında gireceğiz ceza sahasına. Girdik ceza sahasına. Burak Şener plase Burak. Burak. Ah Burak. Ah Burak ah. Sarı kart hakem affetmedi Burak'a yapılan faul görüntüye gelecek tekrardan. Davis, Burak Şener. O gol nasıl kaçtı Burak? Bu maçın önemini tekrar tekrar hatırlatmaya gerek yok herhalde. Çok sert. Ölümüne bir faul. Öldürmeye yönelik. İlk yarıda artık son on dakika Burak Şener. Harika top kesme dedi bize. Güzel. Sağ tarafa. Sağ tarafa güzel yere oynadık arkadaşlar. Harika Bellerin. Hadi bakalım. Bu maçta iki tane gol pozisyonunu teptik. İki tane çok net gol pozisyonu harcadık. Geliyoruz Campbell. Çok güzel. Dönün sol tarafa. Müthiş yere. Haydi oğlum geliyoruz. Haydi aradan bir top geldi. Burak Şener sol ayak plase yine kaçtı. Yine kaçtı. Yine kaçtı. Bu şanssızlık ne zaman sona erecek? Sol ayak plase. Çok güzel vurdum. Çok iyi düşündüm ama kaleci kırılmış ya. Karateci gibi bacaklarını açmış o topu eliyle çıkarmış korner. Ah oğlum ah. Kaleciler devleşti bugün. Geliyoruz. Yardıma geldik ama istemedik. Çektik. Bir oyuncuyu önümüze doğru çektik. İndirin geriye doğru. Loris. Burak'ta kaldı. Burak sağ tarafa çekecek. Burak Şener dayayacak. Burak Şener ayağının dışıyla zayıf şut. Olamaz. Yükleniyoruz. Bu Arsenal şampiyonluk istiyor belli ki. Evet, belli ki bunu istiyoruz. Lamela Burak'ın yine müthiş presi var. Gerçekten pas noktalarını kapatıyoruz. Bu bize artı sağlıyor derken olmadı. Yap presi Burak. Taç geldi. İlk yarıda artık son pozisyon olacak. üç dakikalık uzatma var. Burak istedi. Campbell. Campbell sol taraftan geldi. Ayağından açtı. Bugün inanılmaz açıyor ayağından Campbell ortayı kötü bir şekilde yaptı. Loris uzandı ve aldı. Artık ilk yarının sonu da geldi. sıfır sıfır. Arsenal sıfır. Tottenham sıfır. Attığımız paslar iyi. Güzel şut. Bir dahaki sefere hedefi bulmaya çalış ve rakibine yakın markaj yap diye üç tane dört tane uyarımız var. Gene her zaman olduğu gibi.
Off the pitch, number thirty-four, Peter Cook.
Coquelin oyuna dahil oldu. Kaptanlık pazu bandını da aldı Ramsey.
Coming onto the pitch, number eight, Aaron Ramsey.
Herkes kaptan lan, ne oluyor? Ha, o çıktı, o mu girdi? İkisinin de kolunda kaptanlık pazu bandını gördüm de. Neyse, ikinci yarı başladı. Arkadaşlar çok önemli bir maç. Bu maçın önemini unutmamam lazım. Burak. Burak soldan geldik. Evet, attık aradan. Ah, keşke keşke yavaş yavaş çalım atmaya devam etseydim. Temkinli bir şekilde, skillsiz, beceri hareketleri olmadan. Winning Eleven usulü. Adam önüne geldiğinde çaprazlara kaç. Hadi pres. Fekir. Bekle oğlum. Bekle. Bekle. Sakinleştirmemiz lazım artık. Burak Şener. Sağımıza çektik. Burak Şener. Burak Şener. Burak direkten döndü. Artık dondum. Gol olsa susacaktım, bağırmayacaktım. Şanssızlığa bakar mısınız arkadaşlar?
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch, number fifty.
Direkten döndü. yirmi beş dakika kala şutumuz direkte patladı. Ah be, yine dünyanın golünü kaçırdık ve son dakikalara doğru gidiyor maç. Zaman azalıyor. Zaman su gibi azalıyor yine. Pres yapmalıyız. Son dakikalarda pres yapamıyoruz. Onun dezavantajı var. İşte pres yapamayınca böyle top çeviriyorlar. Dalga geçer gibi. Basmak istemiyorum üzerlerine. Çaresizliğin göstergesi. Bu kadar gol kaçırdık şimdi. Bu kadar gol kaçırdık. Son dakikaya kadar bırakmayacağız. Tottenham karşısında üç puan almalıyız. Onları geçmeliyiz. Chelsea de puan kaybetmiş. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi be. Allah'ım ya Rabbim ya.
Please give a round of applause for today's man of the match, number three, Kieran Gibbs.
Burak. Burak. Yürü. Burak. Burak.
Substitution for Arsenal coming off the pitch, number ten, Nabil Fekir.
İzleyelim, pas verebilir miydim? Ya her şeyi ben yapmak istedim. O baskı benden geldi.
Coming onto the pitch, number thirty-seven, Miguel Carrillo.
Gol olsa üç puan gelecek. Bitecek bu maç. Fekir çıktı. Korea oyuna dahil oldu. Korner kullanıldı. İndir ceza sahası dışına. Ver bakayım. Burak Şener. Nasıl bir şey bu?
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Basın. Basın lütfen. Lütfen bırakma. Bırakma Burak. Hadi al. Alın artık üç kişi be abicim ya. Of. Of. Bu maçın hakkı bu değildi. Bu maçı kesinlikle kazanmalıydık arkadaşlar. Bir kere tehlikeli pozisyonları yoktu. Dünyanın golünü kaçırdık. Fekir var ya. Ah Fekir var ya. O kadar net pozisyonlarda kaçtığım, birebir kalacağımız pozisyonlarda Fekir'in böyle anlamsız pasları. Belki çoğunu kestim, görmediniz ama sıfır sıfır alsak şampiyonluk yolunda inanılmaz bir avantaj sağlayacaktık. Neyse, bir bir de kötü değil. İkinci yarıda kısa paslar, topu kaptırdık, bireysel oynadık.
Çok canım sıkıldı ya. Son pozisyon eğer gol olsaydı. Gerçekten gol olsaydı. Bakın arkadaşlar, bu maçta üç puan alsaydık. Eğer bu maçta üç puan almış olsaydık otuz altı puanla Tottenham'ın üstünde olacaktık. Üçüncü olacaktık. Neyse. on sekiz, on dokuz, on dokuz, otuz altı, otuz sekiz maç yapacağız. Daha, daha yirmi maç var arkadaşlar. İlk yarıyı daha yeni bitirdik. İlk yarının sonu şu an bitti. dört puan fark hiçbir şey değil. Ama bu Tottenham maçı bizim için gerçekten çok önemliydi. Sağlık olsun. Tek kale oynadığımız maçı kazanmayı başaramadık maalesef. Bir sonraki bölümde karşınızda olacağım. Arsenal katıldığı her turnuvada yoluna devam ediyor. Bir sonraki maçımız yine çok zor bir deplasman, Liverpool. Bir önceki bölümde Burak Şener'in frikikten attığı Liverpool maçını hatırlıyorsunuz. Rövanşı. Bu maçın rövanşı deplasmanda. Daha sonra kupa maçları. Belki bunları simüle edebilirim, bilmiyorum. Tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Tekrardan karşınızda olacağım. Burak'a desteğinizi hissettirin. Bu canı sıkkın Burak'a, Burak Şener'i tekrardan hayata döndürün. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın. Burak Şener! Burak Şener! Dakika seksen beş. Frikikten taktık. İstediğimiz gol geldi. İstediğimiz gol geldi. İstediğimiz gol geldi.